Merhabalar, yeni animasyon yayınlandı. Legends of Runeterra'da Targon bölgesinin çıkışı adına. E, bakalım Targon'da neler oluyor, beraber izleyelim, inceleyelim her zaman yaptığımız gibi. Bu bir kart. Yıl, yıldız çobanı. Ve bir yıldız kayıyor. Haydi koş ona çobanlık yap. Hey! Uzay keçileri artık hikayede bildiğim varlar yani, çok iyi. Merhaba uzay keçisi. Tipe bak, çok iyi. Oraya mı götürecek keçiyi? Herhalde. Küçük bir Targon yolculuğu. Bu da yükselmesin sonra dağa tırmanıp yanlışlıkla. Şaşırmam. Ki bir Lunari bölgesindeyiz. Hatta Leona niye... What? Okey, Diana ile kapışıyor dedim. Kıza dalıyor neden? Beni ilgilendiren bir şey yok diyerek tüydü. Çok mantıklı hareket. Aynısını yapardım. Okey, Taric'in yıldızı bayağı netmiş gökyüzünde. Bu arada Taric hikayede bayağı önemli kart interaksiyonlarına bakarsak. Gece zaten oynayacağız. Gelin akşam onda. Nono Live'a. Uyuyun tabii ya uzay keçisiyle. Köprünün ayaklarından biri kopuk yalnız. Hayır, köprü <laughs> kendisi de kopuk artık sanırım. Hey! In, Invilius Vox. Ana. Keçi zaten uçarak geldi. Sen onu nasıl kurtarabilirsin ki? Ne yapacaksın yani? Keçi zaten gökten indi. Bu zaten düşüyor. Normal bir şey onun için bu. Neyse, sonucu iyi oldu sanırım. Geldiler mi evine? Yay, diğer uzay keçileri. Mind Splitter. Üf, Arbiter da burada. Aurelion da burada, neler oluyor?
Okey, çok güzel, çok e, hem tatlı wholesome hem de böyle sonunda epik bağlanan bir animasyon olmuş. E, başlarda bir şey yok aslında, zaten gökten uzay keçisinin gelmesiyle başlıyoruz. E, bu kart, hatta gelin göstereyim direkt. E, tam olarak Yıldız Çobanı adı. Gökyüzünden bir tanesinin düştüğünü gördüğümden beri Stellacorn'ları çok sevdim. Bu kadar fazlasıyla tanışacağımı bilmiyordum demiş. Stellacorn'muş bunların adı. İlerideki epik yaratıklara da geleceğim birazdan. E, animasyondan devam edelim. Lunari'ye ait bir bölge olduğu burasının çok belli zaten. Geometrisinden, ışığından, her şeyinden. Küçük kız çobana niye dalıyorsun derken biz aslında Diana ile kapışıyor olduğunu görüyoruz. Bunlar en son birbirlerini öldürmeme modundalardı. Hikaye nereye ilerledi bilmiyoruz. Bu tamamen konseptsel de olabilir ama aralarındaki bir çatışmaya tanık olarak ilerliyor Yıldız Çobanı. İleri sarıyorum birazcık. Ve dediğim gibi bu kartlardan oluşan bir deste yapacağım bu akşam onda nonolive nokta com slash stratera adresi, stratera değil, nonolive nokta com slash dora adresine bekliyorum sizi. Bu ejderha ile ilgili bir bilgi yok. Adının işte Invilius Vox'tu galiba. Öyle bir garip bir ismi var, özel bir ismi var. Aynen. Inviolus Vox. beşe altı Fury'si var. Ne zaman birini öldürürse artı bir artı bir alıyor. Ayrıca bu Fury'yi aktive ettiği zaman rastgele bir ejderha oluşturuyor. Baya önemli bir kart. E, bugünkü destede muhakkak kullanırız. Sonra ablamız uzay keçisine kıyamayıp peşinden atlıyor cesur şekilde. Ki ben abla atlamasaydı da uzay keçisinin, Stellacorn'un pardon, e, hayatta kalacağını iddia ediyorum. Ama tabii bu benim iddiam, <laughs> yanılıyor olabilirim. Sonuçta dediğim gibi işler tatlıya bağlanıyor ve tekrar biraz ileri sarıyorum. Bu Stellacorn'ların evine gittiğimizde birkaç güzel görselle daha karşılaşıyoruz. Uzay keçisi çobanı olmak ister miydiniz? Yorumlara yazın. Şu anki hayatımı bırakıp uzay keçisi çobanı olmak isterdim diyenler like. Mind Splitter. Bunlar da hikayede yeni gizemli güzel yaratıklardan biri. E, bu sekiz mana sekize sekiz. Bugünkü videoda bahsetmiştim aslında. İki rakibi stunlayan diyor ki bu canavarla göz göze gelen ee, geziciler, travel, gezginlerin öyle bir bilgi, öyle bir e, görüyle zihinlerinin dolduğu söylenir ki bu Mind Splitter'ın, zihin bölücünün bakışlarının altında zihinleri ezilip parçalanır. Yani bayağı kadim ve kozmik bilgiyle dolu bir yaratıktan bahsediyoruz.
Gözleriyle bu bilgiyi insanlara yükleyebiliyor. Arbiter önceki videoda zaten bahsetmiştim. İnsanların ruhuna bakıp yükselmeye layık olup olmadıklarına karar veren bir bekçi, bir yargıç olarak yukarıda bekliyor ve Aurelion Sol dünyayı yok etmeyi bekler şekilde yine önceki videoda anlattığım şekilde oralarda e, takılıyor. Daha konseptsel olmuş, hani Legends of Runeterra'da Targon bölgesinin gelişini kutlama amaçlı bir animasyon olarak yapılmış ama benim çok hoşuma gitti. Ee, hani hem sevimli gerçekten hem de karizmatik olmuş. Aynı zamanda şimdi sizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve akşam onda nonolive nokta com slash dora'da bütün bu kartları yapacağımız, oynayacağımız, deneyeceğimiz yayına sizleri bekliyorum. Görüşürüz.